Merhaba, ben internetteparakazan.com'un editörü, aynı zamanda kurucusu Mustafa ELGÜN. Bugün seninle Twitter'da sosyal medya odaklı profil açmayı öğreneceğiz. Sosyal medya uyumlu tweet atmayı öğreneceğiz. Sosyal medya uyumlu nasıl çalışacağız, bu konular hakkında duracağız. Bu bölüm yaklaşık 4, bu konu düzeltiyorum, 4 bölümden oluşacak. Ve şimdi ben senin Twitter hesabını olduğunu varsayarak ya da olduğunu kabul ederek müsaadenle yeniden sıfırdan bir Twitter çalışması yapacağım. Sana da önerim, şayet bir Twitter hesabın varsa ve doğru hareket ettiğini düşünüyorsan yaptıklarımı gözden geçirerek eksiklerini gidermeye çalış. Ama yoksa da ben veya kendi adını açmadıysan kendi adını kurumsal bir hale getirebilmen, marka haline getirebilmen için, aranan bir hale getirebilmen için anlattığım yolları izlemen Twitter'da büyümende ve sosyal medyada büyümende yardımcı olacaktır. Şimdi müsaadenle çalışmamıza başlayalım. İlk önce Twitter'a giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra burada karşımıza bu şekilde bir sayfa geliyor. Duruma paralel olarak biz burada giriş yap deyip başlıyoruz. Tabii düzeltiyorum, bizim bir hesabımız yok. O yüzden hesabım var mı sorusuna tıkladığımızda işte bir saniye tekrar başlayalım. Evet. Bu sayfaya giriş yapacağız. Şimdi Twitter hesabımızın olmadığını kabul ederek buradan yeni bir hesap açacağız önce. İstersen önce bir kaydolalım. Evet. Şimdi bakıyoruz. Gördüğün gibi Twitter girişimizi, kaydımızı gerçekleştirdik. İlk adımı gerçekleştirdik. Burada tabii benim ismime uygun olarak bir profil olamayacağını bana gösteriyor. Tabii buradan yola çıkarak ben şunları denemek istiyorum. Bunun alındığını belirtiyor.
Şöyle sonuna kendi ad ve soyadımın baş harflerini ekledim ve gördüğün gibi bunu kabul etti. Sen de söylediğim gibi mümkün mertebe alt tire ve sonuna uzantı almadan bir hesap profili oluşturman gerektiğine inanıyorum. Çünkü Twitter'da arama yapan insanlar isminle uzantılı veya isminle bağlantılı olan bütün hesapları çıkaracaklardır. Ama alt tire, nokta, soru işareti, ünlem vesaire gibi karakterleri Twitter hesaplarının en sonunda bulunan, yani altta bulunan bölümlere gönderdiği için bulunmam bir parça zor olacaktır. Benim kendime ait bir hesabım olduğu için şu an bunu sana gösterme amaçlı burada sunuyorum. Şu an var kabul ederek bu şekilde devam ediyoruz. Ama hasbelkader yine söylediğim gibi adına alınan bir hesap varsa bu durumu canlandırabilmek açısından veya kendini garanti alabilmek açısından böyle bir uzantı alırsın. Daha sonra zaten kullanıcı adını değiştirebilmen için sana profil hesabında bir kolaylık sağlıyor. Şimdi hesabımı oluştur sekmesine tıklıyorum. Gördüğün gibi hesap oluşturuluyor. Bu arada 2006 yılında kurulmuş olan Twitter yine videonun başında da söylediğim gibi neredeyse Facebook'a kafa tutar bir hale geldi. Kafa tutar hale geldi diyorum çünkü burada anlık paylaşımlarda bulunmak, insanlara daha çabuk ulaşmak, insanlara fikirlerini, yeniliklerini, gelişmelerini, varsa projelerini ya da şirketinin detaylarını anlık olarak iletebilmek emin ol Facebook'tan daha kolay. Şimdi gördüğün gibi kayıt esnasından kayıt adımını geçtikten sonra bana bir takım yönergeler vermeye başladı. İşte nedir? Twitter'da asıl olan kitabın içeriğinde de okuduğun gibi 140 karakterle vermen gereken mesajı verip insanlara yenilikleri, gelişmeleri ya da sunduğun hizmetleri anlık olarak hızlı bir şekilde duyurabilmektir. Bize de gördüğün gibi işte bir hoş geldin ekranı çıkardı ve işte bir tweet'in, atacağımız tweet'in içeriğinin 140 karakter olduğunu, bağlantı veya resim ekleyebileceğimizi bize kısa da olsa küçük bir iki hatırlatmayla gösteriyor. Burada bir sonraki adıma geçeceğiz.
Senin de gördüğün gibi bir sonraki adıma geçtiğimizde Türkiye'de veya dünyada popüler olan Twitter hesaplarının sahiplerini bize burada gösterdi. Buradaki sanatçılar, devlet başkanları ve bireylerden herhangi birini takip ederek Twitter hesabından 5 kişiyle ilk başlangıç yapmanı istiyorlar. Biz de tabii buradan şimdi 5 kişi seçeceğiz. Daha sonra bu 5 kişi hesabımızdan kaldırabiliriz. Mesela Erdil Yaşaroğlu olsun bir tanesi. Bir diğeri Demet Akalın olsun. Nil Karaibrahimgil'i işaretleyelim. Yılmaz Erdoğan'ı işaretleyelim. Tabii ki Ata Demirer pas geçilemez. <laughs> Selçuk Erdem'i de ekleyelim. Tabii bunlar şimdilik senin de bildiğin gibi. Sonraki adıma geçiyoruz. Bir sonraki adımda da bize farklı sektörlerden, farklı alanlardan önerilerle geldi. Biz de tabii bu alanlardan yine 5 kişi seçeceğiz. Bunları denememizi öneriyor. Biz de tabii buradan 5 kişi seçerek önümüze bakmaya çalışalım. Şimdi Twitter'ın çok popüler bir hale geldiğini söylemiştim. Burada çok ciddi bir detay vereceğim. Lütfen söylediklerimi bir yere kaydet ya da aklında tutmaya çalış. Çünkü bu ileride sana çok ciddi ölçüde yardımcı olacaktır. Ben çoğu zaman gece kuşu olduğumu birçok insana söylerim ama çok da fazla uykuyla aram da iyi değildir. Günde 3 saat uyumak bana yetiyor. Şimdi sosyal medyayı çok yakından takip eden ve sosyal medyaya inanılmaz değer veren insanlardan bir tanesi, sever misin bilmiyorum ama ben bayılıyorum, Okan Bayülgen. Okan Bayülgen konusunda ciddi anlamda iyi ve artık bir ekol haline gelmiş çok sıkı bir sosyal medya takipçisi. Ben kendisini öyle değerlendiriyorum. Senin de onu izlemeni tavsiye ederim. Çünkü birçok gelişmeyi, birçok yeniliği, birçok insanı popüler hale getirip aynı zamanda yerin dibine sokabilen bir adam. Okan Bayülgen'in takip edilmesi senin açından iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu da benim sana dipnotum olsun. Bir tane iyi tiyatrocu arkadaşımız Mehmet Ali Bora'yı ekleyelim. Mehmet Ali Alabora'yı düzeltiyorum. Levent Üzümcü'yü ekleyelim. İki kişiyi daha eklememiz isteniyor. Ayhan Sicimoğlu kendi alanında bir ekoldür. Onu da eklemeyi ihmal etmeyelim. Son olarak <laughs> haşarı çocuğumuz Şahan Gökbakar da izleyeceğimiz 5 kişi arasındaki yerini almış olsun. Gördüğün gibi İki etaplı beşer kişilik öneride bulundu. Biz de 10 kişiyi, popüler olan 10 kişiyi sonradan ekleyip değiştirebilmek adına Twitter hesabımıza ekledik. Şimdi bir sonraki adıma geçelim müsaadenle. Evet. Şimdi bizden profil düzeltiyorum. Şimdi bizden kullandığımız posta hesapları üzerinden ya da herhangi bir liste üzerinden arkadaşlarımızla irtibata geçebilmemiz açısından bir takım önerilerde bulunuyor. İşte varsa muhtemelen vardır, yoksa almanı tavsiye ediyorum. Gmail, Yahoo, Messenger, AOL ve işte Yandex hesaplarındaki arkadaşlarımdan birini seçmemi istiyor. Tabii buradan ben de arkadaş listemi eklemeye çalışacağım. İstersen bir bakalım. Evet, bağlantı kurmaya çalışıyor şu an Hotmail hesabımdan. Ben bağlan diye kendisine onay veriyorum. Şimdi senin de gördüğün gibi 17 tane arkadaşımı buldu. 17 arkadaşımın işte tümünü takip etmesi için kendisine onay verdim. 17 arkadaşımla iletişim kuracak ve 17 arkadaşıma sorun oluştu diyor. Olabilir. O zaman şöyle yapalım. Bir saniye. Buradan 5 arkadaşımı ekleyeceğim. Bu 5 arkadaşımın, evet, bir de şöyle yapalım. 5 tane firma eklendi senin de gördüğün gibi. Şimdi yapacağımız şey yine bir sonraki adıma geçmek. Benden bir tane de resim yüklememi istiyor. Bu bölümün son ayağı olacak ve bundan sonra onaya geçeceğiz ve bir sonraki videoda görüşeceğiz. Şimdi müsaaden olursa sana burada küçük bir detay vermek istiyorum. Twitter'da asıl olan insanların evet mesajlaşması, fakat insanların burada dikkat ettiği bir detay daha var. Aynı zamanda dikkat etmesi gereken fakat kaçırdıkları bir detay var. Şimdi burada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Twitter'da sosyal medya odaklı çalışıp para kazanmak ya da kendimizi tanıtıp şirketimiz hakkındaki yenilikleri, gelişmeleri veya bireysel çalışmalarımızı insanlara duyurmak istiyorsak önemli olan vesikalık diye tabir edilen resimlerden birini veyahut vesikalık tarzı resimlerden birini Twitter hesabına ekleyip aktif olduğunu insanlara göstermek. Yalnız burada dikkat etmen gereken bir iki nüans var. Onları şimdi seninle paylaşayım.
Koyacağın resmin içinde senden başka hiç kimsenin bulunmaması gerekiyor. Neden? Çünkü insanlar ciddi insanlarla çalışmayı düşünürler veya ciddi çalışmalar yapan insanlar kendileri gibi ciddi olan iş bilimcilerle, affiliate uzmanlarıyla, girişimci adaylarıyla ya da network marketing uzmanlarıyla çalışmayı tercih ettikleri için kendileri gibi ciddi profil sahiplerinin yaptıkları işleri ciddiye alırlar. O yüzden koyacağın resmin içinde sen ve arkadaşın, sen ve kedin köpeğin ya da herhangi bir çizgi film karakteri gibi bir detayın olmaması gerekiyor. Tüm buradan yola çıkarak şimdi ben de müsaadenle burada kendi resmimi yükleyeceğim. Şuradan masaüstü diyelim. Diğer hesabım için oluşturmuş olduğum burada bir resim var. Şöyle yapalım. Twitter için hazırladığım bir resmim var. O resmi müsaadenle buraya koyacağız. Evet, gördüğün gibi burada sadece yüz hatlarımın belirgin olduğu, çok fazla tabiri yerindeyse sırıtmadığım ve yani herkese hitap edebilecek bir resmimi buraya koydum. Şimdi resimde yerine geldiğine göre şurada hazırladığım bir metin var benim. Müsaadenle şu metni copy paste yapıyorum. Eğitime başlamadan önce hazırlamıştım. Gördüğün gibi burada da 160 karaktere müsaade ediyor. Ben 120 karakterlik bir cümle kurmuşum. 119 karakterlik düzeltiyorum. Bu cümleyi de buraya ekledikten sonra tabi istediğin zaman değiştirebileceğin detayını da ekleyerek bitti deyip kaydediyorum. Evet. Gördüğün gibi 16 kişiyi takip ediyormuşum. Şu an herhangi bir takipçim yok. Ve çok akıllı bir şekilde gördüğün gibi basit bir arayüzü var. Beni çok hızlı bir şekilde uyardı. Gördüğün gibi mail adresime buradan onaylamam için bir posta gönderdiğini iletiyor. Şimdi müsaadenle bir de ona bakalım. Onay verelim. Bir sonraki adımda görüşelim. Evet, gördüğün gibi Twitter hesabını doğrula demiş. Şuradan hemen onaya basıyorum. Gördüğün gibi şu an Twitter hesabım açıldı. Aktif, kullanıma hazır. Böylelikle Twitter eğitimimizin birinci ayağını tamamlamış olduk. İkinci ayakta görüşmek üzere.